Sevdiklerimi kendim gibi gördüğümdendir bu hüzünlerim, bu iç çekişlerim. Ne yana baksam her bir yanda oynayan soytarılar, çıkmaz sokaklarında kayboluyorum, susup sadece izliyorum. Hayatımda gidenlere teşekkür ediyorum. İyi ki yoksunuz. Kelepçesini açtım kalbimin, azat ettim seni. Şimdi hangi kalbe girersen gir, umurumda bile değilsin. Yıllarım kayıp, bulamıyorum kendimi. Yaralanmış duygularım coşup kanıyor, sığmıyor içime. Hep hüzün yağdı güvendiğim dağlara. Haddini bilmeyene haddini bildireceksin ki kendini kral, seni soytarı sanmasın. Acılarımı kalbime kilitledim. Mahşer günü hepsini azat edeceğim. Ben sustum. Son sözü Allah söyleyecek.